Merhaba arkadaşlar, ben zamundatorrent nokta com üyesi Aur bin dört yüz iki. Bugün sizlere FireShot kurulumunu göstereceğim. İlk önce oyunumuzun kurulu indirdiğimiz yere gidiyoruz. Bu F S S dosyasını tıklıyoruz. Evet, sonra böyle bir kısım geliyor. Türkçeyi seçiyoruz, tamam diyoruz. Burada arkadaşlar ileri tuşuna basıyoruz. Burada oyunu kurmak istediğimiz yeri seçeceğiz. Ben D'ye kuracağım oyunu. O yüzden D'yi seçiyorum. Seçiyoruz, tamam diyoruz. İleri diyoruz. Burada e, başlat menüsünde kısa yol oluşsun mu, oluşmasın mı? Eğer istemiyorsanız buraya başlat menüsü klasörü oluşturma diye bir kısım var. Tik koyarak oluş, oluşmaz orada. Sonra ileri deriz. Burada masaüstü simgesi oluşturmak istiyorsanız tik koyun. Ben istiyorum. Sonra ileri deyin. Sonra kur deyince burada gördüğünüz gibi kuruyor. Online oyuncuların tercihi bir e, oyun. F P S oyunu. Çok güzel ve pratik bir oyun. Ben videolarına da baktım. Çok güzel gerçekten. Beğendim gerçekten oyunu. O yüzden birkaç kişi de istedi kurulumunu benden. Şu an yükleniyor, evet. Biraz bekleyeceğiz. Evet, e, şey arkadaşlar, e, ben Mount and Blade Warband'ın kurulumunu paylaşmıştım. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Paylaştıktan sonra ben e, ön kısmına bir resim yerleştirdim. Orada bir e, ben onu zamundatorrent nokta com'da görmüştüm. Ben kendi fotoğrafı sandım, e, resmi sandım. Orijinal resmi. Ama o altta kullanıcı adı varmış. Görmedim, özür dilerim o yüzden arkadaşlarımızdan. Bir arkadaşımız bu e, işte kullanıcının adını söylemiş. İşte bu bunun benim hakkımda kendi yapmamış bu videoyu. E, o kullanıcı yapmış diye bir video atmış, e, yorum atmış orada. Ben videoyu ben kendim yaptım. Sesimden de anlaşılabilir. Yani bunu kanıtlayabilirim. Eğer bir yanlış anlaşılma olduysa yani hepinizden özür dilerim orada.
Biraz e, ya- yavaş sürdü. Bu bilgisayarın hızına göre bağlı. Mesela benim bilgisayarımda şu an torrentte birkaç indirme yapılıyor. O yüzden yavaş olabilir. Ama sizin bilgisayar, bilgisayardan bilgisayara değişen bir olay bu. Mesela işlemci gücü daha iyi olan bir bilgisayarda daha hızlı bir şekilde kurulabilir. Evet arkadaşlar. Bitmek üzere neredeyse. Evet. Burada bitti ve oyunumuzu artık açabiliriz. Burada ee, bu tiki kaldırın. Son deyin ve artık oyununuzu açabilirsiniz. Bir deneme yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi FireShot FireShot bilgisayarımızı yüksel, yüklenmiş durumda. Burada ben daha üye olmadım. Üye olduktan sonra rahatlıkla oyuna girebilirim. Evet arkadaşlar, videomu ben burada sonlandırıyorum. Hepinize iyi günler. Kendinize iyi bakın. Zamunda Torrent'ten ayrılmayın.